İstediği yöne çeviren Allah Celle Celaluhu. Bu durumun bizim cüz-i irademiz ile bir ilgisi var mıdır? Evet, vardır. Kim Allah'tan hidayet dilerse Cenab-ı Hak ona hidayet eder. Bu noktada o kulun istemesi, o kulun o noktada cüz-i iradesiyle doğruyu, iyiyi, güzeli seçmesi önemlidir. Bu manada bunu tek olarak bu hadis-i kutsi'yi algılarsak Allah sanki kulu iyiye doğru giderken kalbini kötülüğe çevirmiş gibi veya kul iyilik içerisinde bulunurken sanki kötülüğe Cenab-ı Hak sevk etmiş gibi olur ki bu muteber bir görüş değildir. Bizim dini anlayışımız, bizim sufilik anlayışımız cüz-i iradesiz değildir. Biz cüz-i iradenin varlığına ve insanların o cüz-i iradeyle mükellef olduğuna inananlardanız. Eğer ki bir kimse bu noktada cüz-i iradesinin bir anlamı olmadığını düşünüyorsa bu cebriyedir ki bizim yolumuz değildir. Her şeyi cüz-i iradenin üzerine odaklayanlardan da değiliz. Ama kendi üzerimizden çıkacak olan fiiliyat ve sözlerden mükellefiz. O kendi üzerimizden çıkacak olan fiiliyat ve sözlerin doğru, iyi, güzel olmasından sorumluyuz. Eğer böyle bir sorumluluk olmamış olsaydı Allah peygamberlerini göndermezdi. Böyle bir sorumluluk olmasaydı Allah peygamberlerine ne ile amel edeceklerini ve din olarak neyi algılayacaklarına dair onlara kitap da indirmezdi. O zaman şöyle bir şey çıkardı. Herkes yeryüzüne inecek. Yeryüzünde cennetlik olanlar, cehennemlik olanlar Allah'ın kendi takdir ve cebriyle tecelli edecek. Cenab-ı Hak kimi cehennemlik takdir ettiyse, cebrettiyse o cehenneme gidecek. Kimi de cennetlik olarak takdir edip cebrettiyse, bakın cebri koyuyorum oraya. Cebrettiyse o da cennete gidecek. O zaman muhatap olmanın, o zaman iyiyi doğruyu işlemenin, iyiyi doğruyu anlatmanın, tebliğ etmenin, yeryüzü la ilahe illallah deyinceye kadar mücadele etmekle emrolundum demenin bir anlamı kalmazdı.
O zaman Allah kalpleri her an eviren çevirendir. Allah'ın parmağı yoktur bu noktada. Ama bu noktada Cenab-ı Hak burada parmağı kullanır. Parmak ele bağlıdır. El vücuda bağlıdır. Vücut kalbe bağlıdır. O zaman elin hareketi ve davranışı eldenmiş gibi görünür. Ama elde bir şey yoktur. O hareket koldandır, kolda da bir şey yoktur. O hareket kalbin niyetiyle alakalıdır. O yüzden senin kalbinin evrilip çevrilmesi senin niyetinle alakalıdır. Sen iyi, doğruyu, güzeli niyetlenirsen Allah sana iyi, doğruyu, güzeli verir. Sen kötüyü, çirkini, yanlışı niyetlenirsen Allah sana kötüyü, çirkini ve yanlışı verir. Allah ayet-i kerimede ben size hidayet yolunu gösterdim. Ayet-i kerimenin meali aynen öyle. İsteyen o yoldan gider der. İstemeyen gitmez. Allah sizin kulağınızdan tutup da zikir halakasına cebren getirmedi. Siz kendi iradenizle buraya geldiniz. Sufiler mazhar oldukları lütufları kendilerinden görmezler. Bu sufi terbiyesidir. Bu ayrıdır. İncelik gösterirler. Sufiler bu noktada mütevazi davranırlar. Sufiler mütevazi davranaraktan kendilerine isabet eden ve kendilerinden zuhur eden iyilikleri, doğrulukları, güzellikleri Allah'a isnat ederler. Bu cebriye değildir. Bu sufi inceliğidir. Kula teşekkür Allah'a teşekkürdür. O zaman kulun üzerinden bir iyilik geldiyse ve kula teşekkür etmen gerekir. Ama kula teşekkürün arkası o iyiliği yaratan, o iyiliği öğreten Allah'tır. Allah'a teşekkür etmiş sayılırsın. Burada kula teşekkür etmeye emreder Cenab-ı Hak. Bu noktada cüz'i iradedir. O yüzden kalpler Allah'ın elindedir. Kalpler Allah'ın elindedir. İyiliği istersen sana senin kalbini iyi yöne çevirir. Kötülüğü istersen Allah senin kalbini kötü yöne çevirir.
Her iman eden şehadet alemine vakıf mıdır? İman ettim diyen şehadet alemine vakıf değil ise imanını yenilemesi gerekir. Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler iman ediniz der. Bu noktada bir kimse iman etmiştir. İmana şehadet eder. İman ettiklerine değil.